Geç karşıya.
Evet arkadaşlar, Çınar için aldığımız on iki voltluk akülü arabamızı açıyoruz.
Geç. Gel bakalım Çınar. Hadi yardım et babaya.
Hadi Çınar babaya yardım et.
Tut ucundan. Gel bakalım.
Arabanı çıkaralım.
Evet.
Evet, bu senin araban.
Üzerine çıkma. Ben buradan keseyim. Ben de buradan keseyim.
Normalde üç yaş üzeri ama bizim Çınar henüz yirmi aylık.
Kendi kontrolümüzde binsin, bence bir sakıncası yoktur.
Uzaktan kumandası var.
Çünkü yutulabilir malzemeleri varmış. O yüzden tehlikeli olabilir. Buraları bıçakla açalım mı Çınar? Bak buraları bıçakla açıyorum. Tamam.
Sevdin mi arabanı Çınar? Henüz göremedik ama.
Araba çıktı. Aç bakalım. Annesi görüyor musun? Çınar kendisi açıyor.
Bakalım içinden ne çıkacak.
Hop. Orayı da aç. Kaldır bakalım. Kaldır burayı. Kaldır, kaldır, kaldır. Çevir senden tarafa. Karşıyı da aç Çınar istersen. Evet.
Evet.
Ben bu tarafı açarım. Sen de karşı tarafı aç. Orayı açar mısın?
<laughs> Çok mutlu oldu.
Çınar diğer tarafı açar mısın? Aç orayı. Kaldır kutuyu. Kolinin diğer tarafını kaldırır mısın Çınar? Bu, burayı kaldırırken diğer tarafa. Evet evet. Biraz daha. Hı hı. Şimdi ben bunu kolinin dışına çıkaracağım. Evet, bu arabayı kolinin dışına çıkaracağım. O yüzden şöyle yapalım. Şöyle yapalım Çınar. Sen bu tarafa gel. Sen bu tarafa gel. otuz saniye şurada kal. Ben hemen. Sen kal burada.
Evet, sen zarar görme, baba çıkarsın.
Evet.
Sen bir bak oradan bebeğim.
Hı hı.
O senin araban.
Sen bunu tut. Şimdilik bununla oyna istersen. Gel bununla oyna. Bunlar aynı. Bak görüyor musun? Dikiz aynası varmış. Dikiz aynası bunlar Çınar.
<laughs>
Dikiz aynasına kadar yapmışlar.
Evet, arabamızın dikiz aynası ortaya çıktı.
Hı hı.
Ana gövde.
Bu muhtemelen arka süspansiyon üst tarafından bir parça. O kurulum kılavuzu olabilir Çınar. Aa bak ne çıktı. Bunlar arka farlar, ön sinyaller.
Plaka.
Hı hı. Plaka da var. Plakayı R D otuz dört dokuz yüz on beş olarak vermişler. Burada firma logosu var. Yakıt deposuna kadar koymuşlar. Hı hı. Evet.
Onu arabanın etrafına yapıştıracağız.
Kalsın Çınar. Bunu sonra takacağız. Bir parçası daha çıktı. Çınar bunu da oraya koy istersen. Bunu da sağ tarafa koy.
Evet. Bir parçamız daha var. Demir. Bunu da oraya koy. Yani koy gel, tamam mı? Oraya koy babacığım. Yere koy.
Yani biz bunun kurulumunu da yapacağız şimdi.
Hı? Çok bir parçası yok aslında. Üst gövde tarafını biraz kendimiz yapmamız gerekiyor. Çınar, direksiyonu görüyor musun? Bak direksiyonu. Bu da direksiyonun. Hadi bunu da koy. Bunu da koy gel. Koy yere. Hı? Gel bakalım, daha çıkarıyoruz. Koltuğu çıktı Çınar. Gördün mü? Bu da koltuğu. Bunu da koy gel karşıya. Hadi bunu da koy karşıya. Tek tek parçalarını çıkardıktan sonra birlikte beraber yerleştireceğiz. Öncelikle koruma kılıflarını yerinden almamız gerekiyor. Bunlar koruma kılıfı Çınar. Hı hı. Annesi bize yardım eder misin bilmiyorum ama şu an gerek değil. Ama birazdan lazım olursan seni buraya alacağız.
Siz başlayın, gerektiği yerde ben yardım ederim.
Ya hafifmiş aslında. yirmi kilo zannedersem.
Evet, arabamız gözüktü.
Rengi
Rengimiz de çok güzelmiş bu arada.
grili çok güzel. Grinin tonu. Koliyi şimdilik devre dışı bırakalım. Koli burada kalsın. İstersen Çınar. Önce koltuğu mu yerleştirelim? Hı, evet Cici. Önce koltuğunu yerleştireceğiz. Daha sonra birkaç parçasını yerleştirdikten sonra emniyet kemeri de varmış. Çınar bak. Burada güvenliğin için arabanın. Gördün mü? Bu senin emniyet kemerin. Bu seni koruyacak. Hı hı. Bak burada korna. Evet.
Şarjı var mı?
Şarjı muhtemelen yarım olarak gelecektir. Aynı zamanda bunun e, U S B girişi de var. Müzik çalabiliyor. Hı hı.
Deneyeceğiz birazdan hepsini.
Hı hı. Evet. Şimdi ne yapalım? Öncelikle koltuğu takalım Çınar. Kurulum kılavuzuna bakalım mı? Bak önce Hı.
Evet arkadaşlar, biz bunun bir kurulumunu yapalım. Son halini size göstereceğiz.
Önce malzemeleri gel istersen bir şey neler olduğunu.
Aynen. Direksiyonumuz var. Koltuğumuz, dikiz aynalarımız.
Hı hı.
Ondan sonra
Direksiyon var bir adet.
bir adet direksiyon.
Yedek anahtar da varmış bu arada. İki, iki tane anahtar var.
Evet.
Bir parça daha çıktı. Çınar bu neymiş? Gel bakalım birlikte.
Adaptör galiba şarj edebilmek için.
Evet, bu şarj için. Kaç watt olduğunu da yazıp söylüyorum.
Direksiyon o bebeğim.
on iki watt.
Ve bunu ebeveynler kullanması için kumandası da var. Eğer çocuğun, çocuğun yaşı küçükse.
Evet, yani siz de kontrol edebileceksiniz bu arabayı.
Çınar, bu da kumandası. Arabayı biz kullanacağız. Sen süreceksin üzerine.
Evet, o bir kumanda bebeğim. Arabanı onunla süreceğiz biz seni.
Hadi. Hadi anne sen de bize yardım et, kuruluma geçelim.
Evet, biz kurulumu yapalım. Daha sonra tekrardan size son halini gösteririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Çınar'ın arabasını tamamladık. Şu an keşfetme aşamasında. Önce biraz tedirgin oldu ama şu an gayet kabullenmiş gibi oturdu koltuğuna. Çok güzel değil mi anneciğim? Hayırlı olsun. Evet. O müzik çaların. Arabamızın müzik çaları var. Kornası var. Evet. Kumandası var. Biz de kullanabiliyoruz. O tekerleri her yerini inceledik yalnız. Dokunmadığımız yeri kalmadı. O vites bebeğim. Onunla ileri ve geri gidebileceksin. Hı hı. Çok güzel bir arabamız oldu. Şöyle yakından da çekelim. Hı hı. O vitesimiz, direksiyonumuz. Çok da yakıştın şoför koltuğuna. Anneyi gezdirecek misin? Evet. Hey, buy, buy diye diye kabulleniyoruz arabamızı. Hı hı. Evet arkadaşlar, arabamızın kurulumunu tamamladıktan sonra deneme aşamasına geçtik. Dene bakalım oğlum. Hadi kornayı çal. Kornası nerede? Hadi bas kornaya. O ne? Arabamızı deniyoruz şu an. Müzik çal bebeğim. Nereden müzik çalıyorsun? Hadi arabanın müziğini aç dinleyelim. Korna değil. Kornayı öğrendik.
Anlatayım mı Çınar'a? Bak müzik, Çınar müzik buradan çalınıyor. Gel sana müzik bak. Şuraya bak.
Aynen, baba göstersin bakalım.
Buraya. Bas oraya. Bak şu. Sesini açayım mı? Gördün mü? Kornaya bas şimdi. Kornaya basar mısın? Korna. Müziğe bas.
Çok güzel.
Bas ona. Şu şu.
Hadi hareket ettirelim bir de arabayı.
Tamam babacığım.
Çınar, hareket ettirmek ister misin? İleri geri.
Onu bir sonraki aşamada sürsün istersen. Şu an sadece arabayı tanısın. Değil mi?
Biraz tedirgin oluyoruz araba hareket ettiğinde.
Yavaş yavaş. Normalde evet, araba otuz altı ay üstü çocuklar için. Çınar şu an yirmi aylık olduğu için sadece bakınsın.
Keşif.
Nasıl müzik? İyi mi?
Arabanın kumandası var.
Sürüyor musun biraz? Hop. Gördün mü?
Anne baba da sürebiliyor. Biz yönlendirebiliyoruz arabayı.
Hop.
Kendi sadece oturması yeterli. Hem ileri geri yaptırıp hem direksiyonda kontrol edebiliyoruz.
Hayır, onu çekme. Bu anahtarı babacığım. Bunu çıkarsan çalışmaz araba. Tamamen kapattım. Hı hı. Evet. O vitesi ileri geri.
Aman.
Gördün mü?
Çok güzel çalıştı.
Kornaya bas. Kornaya bas. Bas kornaya. Hop. Müziği aç. Müziği aç.
En çok kornayı sevdik. U S B bellek de takabiliyoruz arabaya.
Hı hı.
Evet, biraz daha yakından bakabiliriz arabamıza. Şu şekilde gösterelim. Burada müzik çalar yeri. Yanında yine U S B bellek takacak yeri. Evet, o direksiyonumuz. Ve yakışıklı şoförümüz. O kontağımız. Burada vitesimiz var. İleri geri yapıyoruz onunla. Burada pedalı. Evet. <laughs> Biz biraz korkuyoruz galiba. Bu da kumandamız. Bununla ileri, geri, direksiyonumuzu sağa, sola çevirebiliyoruz. Yalnız biz bunları yapınca bizim bebişimiz henüz alışmadı. Korkuyor ama çok rahat anne baba da kullanabiliyor.